Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti Kiraz Mevsimi dizisinde başrolü paylaştılar ve çiftimiz başarılı oyunculuklarıyla her zaman herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu severler için birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.